Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni araba tanıtacağız Hotwheels. Ee, birincisi burada bir tane klasik arabamız var renk değiştiren. Ee, ilk öncelikle bir bunu açalım. Bu arada kardeşim var. Merhaba.
Kardeşini tanıtmayı unutma lütfen. Merhaba kankacığım.
Ne ettin kaçıncısın?
Seviyorum seyircileri. <laughs>
Seyirciler.
Hadi suya sok bakayım.
Ay açılmıyor bu.
Sıcağa sok bakayım. Sıcağa suya.
Niye açılmıyor?
Ne renk çıkacak bakalım.
Arkadaşlar açmaya çok zor çalışıyorum.
Ne renk çıkacak? Ha mor mor.
Arkadaşlar.
Mor renk olacak araba. Mor.
Evet.
Mor.
Her yerden bir şey tanıtıyor. Her yerden.
Altına arkasına baktım.
Her yerden bir şey. Açıldı. Yappi! Arkadaşlar açıldı. Arkadaşlar. Açıldı. Yappi. Açıldı. Arkadaşlar mükemmel. Güzel bir tane. Böyle güzel bir tane arabamız var. Öncelikle şuraya bir sokalım.
Sıcak sıcak. Sıcak sok.
Dur soğuğa bakacağım.
Soktu eski hali.
Ha, çok eski hali. Arkadaşlar çok da eski hali. Şimdi suya çokur. Arkadaşlar. Arabaya bakın. Vay be. Bir daha bir daha bakalım yine. Köpük çıkarıyorum. Araba böyle kaldı. Olamaz arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ben bunu bir eski hale çevirmedim.
Şimdi ikinci arabamızda bir tane Jeep var. Şimdiki arabamızı açıyoruz. Açamıyorum ya. Kıyamıyorum. Ama açacağız. Sen ne yapıyorsun? Sen de o arabaları tanısana.
Yere. Tanıtacağım, dur bir dakika. Şurayı koyayım.
Açıldı. Şimdi şuralara bakalım.
Yok elleme. E, elleyebilir miyim biraz? Dur. Ne?
Elle.
Ne güzelmiş.
Niye ellemiyor ki?
Hı.
Yasak var. <laughs> Anam. Açamadım. Açıldı. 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 Ya da açılmadı. Açıldı. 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 Arkadaşlar bu daha hızlı açıldı.
Dur biraz elleyeyim.
Arkadaşlar öyle bir geldi ki.
Bu Ford.
Çok wow.
Nasıl? Nasıl? Heh, nasıl?
Of.
Nasıl?
Arkadaşlar bu arabamız biraz daha çok ağır.
Sevdiniz mi?
Böyle, böyle gri renk, siyah jant.
Bakayım.
Güzel böyle.
Rengi değişmiyor maalesef.
Markası Jeep. Güzel bir araba, tavanı camlı. Püfür püfür.
Dur bari sıcağı sokayım birazcık.
Açılabilir. Bu güzel arabamız bu renk değiştirmiyor. Bunu kenara koyalım. Şimdiki de gelecek. Şu, şunları şöyle kenarıya koyalım arkadaşlar. Şimdi ben bir kaçıp geleceğim hemen. Hıyya!
Arkadaşlar bir yere gidip hemen geldim. Şimdi bakın. Buraya soktuğumuzda şimdi buraya arabayı sokuyoruz. Bakalım arabamız siyah olacak mı? Bakalım. O arkadaşlar bakın böyle arabamız siyah şekilde böyle güzel bir şekilde oluyor.
Mavi nasıl? Eh, nasıl?
Ee, gene oldu bakın.
Nasıl?
Bir de bu tarafa sokalım.
Sevdiniz mi?
Bak anında yeşil oldu.
Bu defa sokunca anında maviş ma.
Ay.
<laughs> Konuşamadım. Konuşamadım ya.
Şimdi bakın burası da yeşil oldu bu tarafa koyunca. Bu arabamız ise böyle gri bir tane böyle jip.
Bu da Ford.
Üstü falan güzel siyah böyle güzel bir tane.
Bu da güzel beyaz.
Bu arabamız daha ağır, bu arabamız daha hafif.
Var.
Bu böyle ba- başka bir farklı araba olduğu için markası ee, böyle değişik araba.
Bayağı üstün şey yapayım.
Şşş. Bakın. Bakayım. Arkadaşlar bir tane daha böyle bir arabamız var.
Renk değiştiren.
Bu da kardeşimin arabası. Bir de buraya sokalım. Araba anında
Maviş.
turuncu oldu.
Dur, dur. Neresi turuncu onun?
Ay unuttum.
<laughs> Mavi.
Camlarını görünce.
Ben de az önce karışmıştı ağzım.
Şimdi buraya bakalım. Bak araba yarısı beyaz olacak. Arkadaşlar şimdi videoyu kapatıyorum. Herkese bay bay. Sizi seviyorum.
Bye. Bye bye.
Abone olmayı unutmayın. Herkese bay bay.
Hemen tıkla kardeşim. Tıkla yoksa tıklamazsan para yaparım bunu.